Buke'nin en mutlu gününün kabusa dönmesine kötü. Kız düğün gününde öldürülüyordu resmen ya.
Neyse ki hayati tehlikeyi atlatmış. Allah Buke'yi babasına bağışladı. Kim bilir nasıl canı yandı adamcağızın. Biliyor musun sen bayıldığında kalbin duracak sandım. Doktor seninle ilgili kötü bir şey söyleyecek diye ödüm kopmuştu. Neyse ki kötü bir şey yokmuş. Aksine sevindirici bir habermiş.
Şey, kızmadın mı?
Yeni bir canımız daha geliyor. Niye kızayım ki? Dede oluyorum.
Ne bileyim, Sinan'la ben daha evlenmedik. Evlenmeden böyle bir şeyin olmasına karşı çıkarsın diye düşünmüştüm.
Canım karşıyım elbette. Ama nasıl olsa evleneceksiniz. Şimdi mecburen süreyi hızlandıracağız. Hemen evlenmenizde bir sakınca mı var?
A, yok yok, zaten <laughs> Sinan'ın ailesi de çabucak evlenmemizi istiyordu. Ama biliyorsun bir sürü şey yaşadılar. Ailesinin başına gelen felaketlere Sinan da çok etkilendi bu durumda.
Doğru. Kolay değil yaşananlar. Atlatmaları zaman alır.
O yüzden de sanki biraz beklemek en iyisi değil mi baba?
Beklenecek bir durum yok ki kızım. Bu evlilik ertelenemez. Senin durumun malum. Benim bir itibarım var. Herkese rezil mi etmek istiyorsun beni?
Yok. Hayır tabii ama biz Sinan'la düşünmüştük ki...
Hayır, düşünmeyin. Harekete geçin. Bu evlilik hemen gerçekleşsin.
Kızım, canım.
Baba.
Allah'a bin şükür kızım.
Nasıl oldun evladım? Ağrınsızın var mıdır?
Var ama çok değil, merak etme. Baba,
He.
ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıl oldu olay?
Nasıl olsun kızım? Kaza işte. Kör kurşun geldi seni buldu.
Kimin yaptığı belli mi peki?
Biz de bilmiyoruz evladım. O hengamenin içinde ne oldu, nasıl oldu anlamadık.
Boş ver kızım. Geldi geçti. Çok şükür. Şimdi iyisin ya. Mühim olan o. Bunları düşünüp de sıkma canını. He?
Beni hapsedemezsiniz buraya. Buna hakkınız yok. Şahin aç kapıyı. Beni duyduğunu biliyorum, aç. Şahin aç kapıyı. Şahin aç kapıyı. Beni duyduğunu biliyorum, aç. Şahin aç kapıyı.
Akıllanacaksın Bahar Hanım.
Beni duyduğunu biliyorum, aç.
Başka çaren yok. Akıllanacaksın.
Resul! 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 Polisler geldi. Polisler geldi.
Polisler mi?
He.
Neden geldi polisler?
Ne bileyim ben.
İyi günler.
Hayırdır?
Harun için geldik.
Harun kayıp.
Kayıptı, çıktı ortaya. Buyurun, arama belgesi. Evi arayacağız. Tavan arasında serendere her yere bakın.
Baş üstüne komiserim.
Siz böyle her suçlunun evine serapa giriyor musunuz?
Peş peşe suç işleyince Harun,
Harun bir kabahat mi etti?
bu defa çok ciddi. Adam öldürmeye tam teşebbüs.
<clears throat> Harun adam mı öldü?
Mağdure yaralı. Eğer yerini biliyorsanız söyleyin, daha fazla başına bela almasın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben anlamadım.
Kuzum Harun'um sen ne ettin yavrum?
Sus lan!
Ee, komiser bey, ee, Harun kimi vurdu?
Düğün sırasında Buke Hanım'ı vurmuş.
Bukeyi mi vurmuş?
Kız hastanede çok zor durumda.
Bizenillah Fatiha. Muhterem cemaat, Allah hepinizden razı olsun. Haktanızı helal ediniz.
Helal olsun. Helal olsun.
Baba.
Eli koynunda kaldı Orhan.
Baba niye gittin baba?
Bundan sonra ne yapacak?
Daha yeni gelmiştin, nereye gittin baba? Baba.
Hiçbir şey teselli etmez artık onu.
Niye beni yine sensiz yalnız bıraktın baba? Niye yine beni babasız bıraktın baba? Baba, baba. Baba. Daha do, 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 doyamadım. Daha do, doyamadım. Daha, daha, daha sarıl, sarılacaktım ben sana. Daha, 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 do, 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 doyamadım daha ben. Doyamadım daha. Baba, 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 baba giderken, giderken hiç düşünmedin mi? Benim oğlum babasız ne yapar, babasız ne yapar demedin mi? Demedin mi? Demedin mi?
Orhan, Allah babanı çok sevdiği için yanına aldı.
Ben de babamı çok seviyordum anne. Ben de babamı çok seviyordum.
Hadi, hadi evimize gidelim ha?
Yok! Olmaz! Olmaz ki. Git, gitmem ben. Gitmem. Babam, babam, babamı, babamı yalnız bırakamam. Babamı yalnız bırakamam. Gitmem. Gitmem. Hem, hem daha, daha ona söyleyeceklerim var. Bir, ben, ben ona daha söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Gitmem! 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 Gitmem ben. Gitmem. Gitmem. Baba. Baba.
Baba. Baba. Oh. Baba.